Kızlar selam hepinize. Bu akşam bir saat core antrenmanı yapacağız. Bir önceki antrenmanımız değil, ondan önceki antrenmanımızda da core antrenmanı yapmıştık. Şimdi ikinci core antrenmanımız olacak bu. Hareketlerimiz farklı olacak. Bir 5 dakika ısınma hareketleri yapacağız. Sonra bir 5 dakikada gerdirme hareketleri yapacağız. Sonra hareketlerimize başlayacağız. Şimdi ayağa kalkalım, beraber başlayalım. İsterseniz arkadan müzik falan da açabilirsiniz. Önce hareketli, dinamik esneme yapalım. Başladık. Güzel. Dizlerimizi çekelim. Arka tarafa. Şimdi biraz daha öne doğru, daha hızlı. Güzel, yavaşladık. Kolu öne doğru çeviriyoruz. Geriye doğru. Diğer kolumuz. Geriye. Omuzlarımızı ısıtalım. Geriye doğru. Yukarıya aşağıya. Boynumuz. Diğer taraf. Yukarıya doğru. Bazı hareketleri 10 tekrar yapacağız. Böyle birkaç tane hareket var. Onları da saniye olarak yapacağız. Bilginiz olsun.
Çek kolunu. Diğeri. Dirsek. Tut dirseğini, iyice aç kolunu. Diğeri. Belimizi ısıtıyoruz. Tabanlarınızı tam bastığınızı hissedin. Diğer tarafa. Yana doğru esnedim. Diğer tarafa. Aç bacaklarını. İki bacağının arasına koy ellerini. Önce istersen küçük küçük esne. Ondan sonra koy. Küçük küçük esne önce. Sonra koy elini. Sağ tarafa. Sol tarafa. İki taraftan da tut. İki ayağından da tut iyice. Güzel. Şimdi core antrenmanımıza başlayalım. Yaklaşık kaç tane hareketimiz varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toplam böyle bir 12 tane falan hareketimiz var. Hareketler,
Hocam kaç set yapıyoruz?
setler bir set falan var. Yani bir set falan yaparız şu an için. Hareketler bir önceki antrenmana göre biraz daha zorlayıcı hareketler. İlk hareketimiz squat calf raise hareketi. Yani şu hareket. Ben şöyle göstereyim. Squat pozisyonundayken birazcık şunu bacağıma squat pozisyonundayken bir tane squat yapıyorum. Sonra parmak ucuma doğru kalkıyorum. Calf dediğimiz bölge buradaki kasımızın adı. O yüzden hareketin adı da calf raise. Yani oradaki kasın hareket ettiğini hissetmelisiniz. Herkes birer tane bir yapsın, bir göreyim bakayım doğru mu yapıyoruz. Hazır, bir tane yapmanız yeterli. Çöktüm, parmak ucuna kalktım. Çök, parmak ucuna kalk. Gayet iyiyiz. Şimdi hep beraber 10 tane yapıyoruz. Hazır. Hop. 1. Parmak ucuna kalktım. 2. Bravo. 3. 4.
5, 6, 7, 8, 9, son. Güzel. Hissettik mi kası?
Evet.
Güzel. Şimdi diğer hareketimiz lunge, knee lift. Lunge hareketini biliyoruz. Bir de knee lift hareketi var. O da şöyle. Lunge yapıyorum. Knee lift dediğimde, yani biraz şöyle geri gideyim. Lunge yaptım, diz çektim. Knee lift dediğimde diz çekmek. Hazır. Yapalım bir tane. Ben bir göreyim. Herkes bir tane.
Tam ters ayak mı dizi çekiyoruz?
Efendim?
Yani mesela sağ ayakla yapıyorsak sol dizi mi çekiyoruz?
Hayır, aynı yine.
Sağ çekiyorsun.
Yine attım. Eğer sağ dizim bükülüyse yine sağ dizimi çekiyorum öne.
Anladım.
Büktüğüm dizimi öne çekiyorum. Hangisini büküyorsanız onu çekiyorsunuz.
Aynı bacağı mı yapacağız yoksa sırayla mı?
Değiştireceğiz. Bir sağ bir sol yapacağız. Hazır. Beraber yapalım. Başladık. 1. Şimdi diğeri. 2. Diğeri. 3. Acele etmeye gerek yok. 4. 5. 6. Bravo. 7. 8. 9. 10. Bir 5 tane daha yapalım. 11. 12. 13. Sürekli bacağını değiştir. 14. Son 15. Güzel. Dinlen biraz. Bir sonraki hareket squat side hareketi. Squat'ı yanlara doğru yapacağız. Göstereceğim.
Şu mu?
Evet, aynen o. Doğru. Hazır.
Kaç tane?
Yine 10 tane yapacağız.
Tamam.
Hazır. Başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Güzel. Bunu yaparken ama bacaklarınızı kapatmanıza gerek yok. Yani yine esneme hareketi oluyor ama bacağınızı kapatma hareketi olmuyor. Bilginiz olsun. Şimdi bir tık daha zor bir hareket yapacağız. Şınav pozisyonunda olacağız. Dizlerimizi çekeceğiz. Çekeceğiz, bırakacağız. Çekeceğiz, bırakacağız. Mountain climber dediğimiz bir hareket. Hareket şu. Normal şınav pozisyonundayım. Yine ayaklarınız kayıyorsa eğer çoraplarınızı çıkartabilirsiniz isterseniz. Şınav pozisyonu aldım. Şöyle yapayım, benim de ellerim kaydı. Şınav pozisyonu aldım. Dizlerimi çekiyorum. Anlaştık mı?
Evet.
Hadi bakalım. Hazır. Bunu süreli yapacağız. O yüzden ben bir süre ayarlaması yapayım telefonda.
Ne kadar?
20 saniye yapacağız.
Tamam.
Hazır.
Hocam toplam kaç hareket vardı?
Efendim canım.
Toplam kaç hareket vardı?
Toplam 12 hareket falan var.
Tamam.
Hazır. Şınav pozisyonu al. Başla dizleri çekmeye. Sağ sol, sağ sol. Harikasınız. Bravo. Son 10 saniye. Son 5. Ve bırakabilirsiniz. Dinlen, bir yudum su iç. Şimdi plank pozisyonunda olacağız. Plank pozisyonunda bildiğiniz üzere dirseklerimizde oluyoruz biz. Şimdi bunda bir dirsek, bir el yapacağız. Yani hareketi gösteriyorum.
Hareket yine saniyeli olarak yapacağımız bir hareket. <coughs> Normalde bildiğimiz plank hareketi dirseklerimizde olduğumuz bu pozisyon. Biz bunu şöyle yapacağız. Eller, dirsekler. Eller, dirsek. El, dirsek. Bu şekilde yapacağımız bir hareket olacak. Yine 20 saniye tutacağım. Çok zorlanırsanız bırakabilirsiniz. Hazır. Çok zorlanan erken bırakabilir. Süreyi başlattım. 10 saniye oldu. 12, 14. Çok zorlanan bırakabilir. Ama benim kızlarım bırakacak gibi değil. Harikasınız. 20 saniye oldu, bırakabilirsiniz. Hatta 22 bile yaptık. Çok güzel. Biraz dinlenelim şimdi. Şimdi sizden bir obje almanızı istiyorum. Bu küçük bir oyuncağınız olur, bir defter. Yani bir şey olsun. Aynen top ama şey böyle kaçmasın. Onu şunu yapacağız yani. Yere koyacağız. Plank hareketi yaparken onu bir yerden alıp bir yere koyacağız. Yani top biraz yuvarlak olduğu için o biraz yuvarlanıp gidebilir.
Hocam
Yani bir terlik olabilir.
su şişesi olsa olur mu? Su şişesi.
Efendim canım?
Su şişesi.
Su, aynen su şişesi bile olur yani. Herhangi böyle bir... Daha demin mesela Selin, senin o şeyin olabilir.
Olur mu hocam?
İç bacak çalıştığın hareket o gayet iyi. Aynen. O çok esas onunla yapılan bir hareket bu.
Bu olur mu?
Tabii tabii ağırlık da olur. Hatta o birazdan yapacağımız bir hareket için de geçerli Ela. O senin için aynen lazım olacak. O kalsın o yüzden. <clears throat> Hareket plank, pull, pull, throw. Yani hareket bir yerden bir yere şunu yapacağız. Ben de ne alayım? Şunu alayım. Şimdi hareket şu. Biraz şunu aşağı doğru indireyim. Plank pozisyonundayım. Sağ tarafındaysa eğer harekette objem, plank pozisyonunda dururken alıyorum. Sol elimin oraya götürüyorum. Sağ elimin oraya. Bu arada plank pozisyonumu hiç bozmuyorum. Sağdan sola, soldan sağa. Sürekli objem yer değiştirecek. Anlaştık mı?
Evet.
<clears throat> Hazır. Yine süreli olacak. Çok zorlarsa bırakabilirsiniz. Hazır. Başlatıyorum. Başlattım. Sağdan sola, soldan sağa al. Harikasınız kızlar. Bravo size. Çok iyi. 10 saniye bitti bile. 15 oldu. Çok iyi. 20 saniye oldu. Çok iyi. Bravo. Bırakabilirsin. Şimdi plank hareketindeyken bacak açıp kapatma yapacağız. Sonra ayağa kalkacağız. Squat'la bir hareket yapacağız. Şimdi plank hareketinde bacak açıp kapatma. Ayağımızı açıp kapatacağız. Plank hareketindeyim. Plank duruşundayım. Dirseklerdeyim. Ayaklar burada. Plank. Karşıya bakıyorum. Bacaklarımı ayaklar kapatıyor, açılıyor. Kapanıyor, açılıyor. Birbirine değiyor.
Şöyle.
Tekrar açılıyor. Hazır. Yine süreli olacak. Süreyi başlatayım ben. Hazır. Başladı. Dirseklerindesin. Başla. Ela dirsek. Evet. Güzel. Bravo. Kapat, aç. 10 saniye oldu. Bravo, bravo, bravo. Devam. Son 3, 2 ve bıraktık. Bravo kızlar. Şimdi elinize bir ağırlık almanızı istiyorum. Eğer su şişeleriniz doluysa 1,5 daha iyi olur. Hani ağırlık varsa böyle bir ağırlık almanızı ve ağırlıklı squat yapacağız.
Sonra ben 5 kilo alayım mı?
5 kilo olur. Gayet iyi. 3 kilo. Yani ağır bir obje almanızı istiyorum. Ağırlık varsa daha iyi. Ama yoksa ağır bir şey olsun.
Hocam dezenfektan paketi var kocaman.
Kitap olur mu?
Olur. Ya ağırsa olur.
Var.
Kitap olur mu?
Olur.
Hocam çıkmam gerekiyor. Çıkabilir miyim?
Tabii tabii. Ya şey o kadar da şey değil Zeynep'ciğim. Yani böyle bir ağırlık hissedeceğim bir şey olsa yeterli benim için.
Hocam bir yere gitmemiz gerekiyormuş da.
Efendim?
Antrenmandan çıkabilir miyim?
Tamam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım. Herkes eline alıyor ağırlığını. Ben de su şişemi aldım. Squat yapıyoruz. 15 tane. Hazır. Başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, son. Güzel. Bravo kızlar. Şimdi mekik pozisyonu alacağız. Bir gövde kaldırma hareketi yapmıştık sizinle. Ama bir ayağımızı dizimizin üstüne koyacağız. Şimdi mekik pozisyonu al.
Hocam kameranızı biraz aşağı baktırabilir misiniz?
Tabii tabii hemen yapacağım canım.
Teşekkürler.
Rica ederim. Mekik pozisyonu aldım. Şu hareketi yapacağız. Bunu gövde kaldırma ama bir ayağımı dizime koyacağım. Şunu yapayım daha net görürsünüz. Kollarım yanda. Yatıyorum. Boynum yerde. Hazır. Başladık. 1. Yere değdirmiyoruz kalçamızı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bacak değiştiriyorum. Hazır. Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Güzel. Son iki tane hareketimiz mi kalmış? Aynen. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yine gövde kaldırma yapacağız ama bu sefer ayaklarımız sandalyede olacak. Yatakta da olabilir. Hangisi daha uygunsa sizin için. Ayaklarımı koyuyorum sandalyeye. Yerleştir bakalım. Siz de yapın. Hareket bu olacak. Bu. Yine kalçamı yere değdirmeyeceğim. Herkes pozisyonunu alsın. Yatak, kanepe, sandalye, herhangi bir şeyi kullanabilirsiniz.
Değil mi?
Hazır.
Eller yanda. Başladık. 1. Kalçayı yere değdirme. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 15 tane. 11, 12, 13, 14, 15. Güzel. Son bir tane hareketimiz. O da kalçaya yönelik bir hareket ve kor antrenmanımız bitecek. Şöyle şu şekilde duracağım. Hem masa pozisyonu hem kedi pozisyonu esnemesi gibi duracağım. Hareketim şu. Dizim bükülü. Biraz daha şunu kaldırayım. Kamerayı tam net görün siz beni. Okey. Hareket şu. Ayak tabanım tam yukarıyı gösterecek ve kalçamı sıkacağım. Hareket bu. Yukarıya doğru ayağım. 10 tane sağ, 10 tane sol yapacağım. Hazır. Başlayalım. 1, 2, 3. Çekme kendine. Dizini çekme. Diz yukarıda. Çekme karnına doğru. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dizinizi kendinize doğru çekmenize gerek yok. Şu hareketi yapmayın. Yani şunu yapmayın. Çekmeyin kendinize. Buradan, buradan yukarıya, buradan yukarıya direkt. Hazır, bacak değiştirdik. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Harikasınız kızlar. Herkes kendisini alkışlasın. Bravo size. Harikasınız.